Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün hem bir gebe olarak hem de bir doktor olarak gebelikte yaşadıklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben şu an 31. gebelik haftasını bitirdim. Yani artık 32. haftadayım. Bu videoyu 5 ana başlık altında anlatmaya çalışacağım ve bunları da bölümlere ayırıp zamanlarını aşağıya yazarım. Herkes ilgilendiği bölüme geçebilir ama bence videonun tamamını çarpı 2'de de olsa izlemelisin. Sadece duyduğum, okuduğum bilgileri değil de tecrübelerimle birlikte anlatacağım için işine yarayacak bilgiler olduğuna eminim. Çayınızı kahvenizi alın, başlayalım. Sevgili dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle göstereyim dedim. Görselleştirince biliyorsunuz daha iyi akılda kalıyor. Bizim kanalımızın izleyicilerinin çoğu bizi izliyor ama abone olmuyor. %60-70 kadarı. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Bu kanaldan size zarar gelmez. Gelelim bu 5 başlığa. Bu 5 başlık ne? Bir tanesi gebelik öncesi dönem, ikincisi gebeliğin birinci trimesteri, üçüncüsü ikinci trimesteri, dördüncüsü üçüncü trimesteri ve beşincisi de genel gebelik tavsiyeleri. Hemen gebelikten önceki dönemle başlayalım. Gebe mi kalmak istiyorsunuz? O zaman arkadaşlar relax bir hayata geçiş yapmanız lazım. Kafanıza gereksiz şeyleri takmamanız lazım. Çünkü stres birebir hormonlarımızı etkileyerek hamile kalmamızı engelleyebilir. Gebelikten önce ben rutin kan testlerine bakılmasını öneriyorum. Özellikle TSH hormonuna. TSH yüksekse, vücudumuzda bir hipotiroidi durumu varsa bu gebe kalma ihtimalimizi çok azaltacaktır sevgili dostlar. Gebelik düşünüyorsanız öncelikle bir kadın doğum uzmanına randevu alıp hem hormonlarınıza baktırın hem de ultrasonla genel muayenenizi yaptırın. Rahminizin içinde bir miyom, herhangi hamileliği engelleyecek bir durum veya hormonlarınızda bir sıkıntı var mı? Buna baktırın ve kadın doğum hekiminizin tavsiyelerini alın ve gebelikten en az 2-3 ay önce folik asit kullanmaya başlayın. Gebeliğin ilk döneminde bebeğin beyin gelişimi, sinirsel gelişimi için folik asit çok önemli. O yüzden arkadaşlar gebe kalmayı düşünüyorsanız hemen eczaneye gidip bir folik asit takviyesi alabilirsiniz. Sizin vücudunuz hazır olsun ki bebeğiniz de o vücuda tutunsun, gelsin ve sağlıklı bir şekilde büyüsün. Gebelik öncesi dönemde ben kesinlikle kilo vermeyi, eğer kilonuz iyiyse de sağlıklı beslenme alışkanlıklarınızı oturtmayı öneriyorum. Vücut kitle indeksiniz 25'ten yukarıysa kilolusunuz demektir ve bu sizin hem gebe kalma ihtimalinizi azaltacaktır hem de gebelik zaten kilo alınmaya müsait bir durum olduğu için hepten bir anda çok fazla aşırı kilolu obez konumuna geçebilirsiniz. Bu da sizi çok kötü etkileyebilir.
O yüzden sağlıklı beslenmek önemli diyoruz ve bir sonraki maddemize geçiyoruz. Bir sonraki maddemiz bağımlılıklardan kurtulmak. Yani bunu hem fiziksel hem de ruhsal bağımlılıklar olarak düşünebilirsiniz ama ben şimdi sigara, alkol ve kahveden bahsedeceğim. Hatta çayı da buna katabiliriz. Sigara ve alkol zaten açıklamama gerek yok. Kullanmıyorsunuzdur diye zaten ümit ediyorum. Ama kahve de bizim tahmin ettiğimizden daha çok üreme fonksiyonlarımız üzerinde etkili oluyor. Zaten biliyorsunuz hamilelikte de kahve tüketimi çok fazla önerilmiyor. Eğer bir kahve bağımlılığınız varsa bunu en aza indirip hamilelikte de yani tamamen bırakamazsınız bile günde bir fincanla kısıtlı tutmayı, o belirlenen kafein miktarını aşmamayı öneriyoruz. Çocuk istediğimiz dönemde ay oldu mu olmadı mı, acaba ne zaman olacak, kaç ay geçti, bugün yumurtlama dönemim mi, ne zaman sevişmem gerekiyor gibi böyle gereksiz kafanızı strese sokacak şeylerden uzak durmanız gerekiyor arkadaşlar. Tamam, ovülasyon günlerinizi, yumurtlama dönemlerinizi takip edin ama zaten düzenli bir cinsel hayatınızda olsun. Yani haftada 2-3 kez bir cinsel ilişkiniz olsun. O yumurtlama dönemlerinizde de ekstra ilişkileriniz veya işte haftalık ilişkilerinizi o güne denk getirme şeklinde olsun. Çünkü arkadaşlar sadece yumurtlama döneminde sevişerek çok düşük olur ihtimaliniz. Çünkü yumurtlama döneminin illa o gün olup olmayacağını bilemezsiniz. Önceden olabilir, geç yumurtlama dönemi olabilir. Düzenli bir cinsel ilişkinizin olması hem cinsel ilişki vücudu rahatlatacağı için hem de hamilelik oranı artacağı için öneriyorum. Cinsel ilişki mevzusuna değinmişken gebelikte cinsel ilişki merak ediyoruz, nasıl olacak? Acaba işte bebeğime zarar verir miyim düşüncesiyle. Genellikle gebeliklerde cinsel ilişki bebeğe zarar vermez, bir sıkıntı olmaz. Ama riskli bir hamilelik olmadığı müddetçe ve doktorunuz aksini söylemediği müddetçe. Benim tavsiyem gebelik hiçbir şeye engel olmadığı gibi cinsel ilişkiye de engel değildir. Eğer sağlıklı bir gebeliğiniz varsa lütfen cinsel ilişkiden kendinizi ve eşinizi mahrum etmeyin. Böyle deyince gebelerin üstüne çok yükleniyorlar. İşte ben de gebelikle ilgili bir sürü video izliyorum ve altındaki yorumları okuyorum. Bu mevzu açıldığında herkes şey diyor: aman canım, çocuğum için 9 ay sabrederim. Niye zaten hamileyken cinsel ilişkide bulunmayayım ki? Artık anne oluyorum, işte kadınlığımı geri plana atmalıyım gibi düşünceler olabiliyor. Ya da cinsel ilişkide bulunmak isteyen bir gebeye, bu tarz soru soran bir gebeye hem cinsleri şöyle yüklenebiliyorlar. Aman canım sen de işte niye istiyorsun ki? İsteme, bebeğine zarar verir, bebeğinden daha mı önemli gibi direkt önyargılarda bulunabiliyoruz ama gebeliğin belirli bir döneminde de cinsel istek çok artıyor, ikinci trimester döneminde özellikle. Arkadaşlar sağlıklı bir gebeliğiniz varsa engellemeyin kendinizi. Eşinizi de üzmeyin, kendinizi de engellemeyin. Sevişmek size de bebeğinize de iyi gelecektir. Çocuk istediğiniz dönemden artık adetinizin gecikme dönemine geldik. Adetiniz gecikti. Siz hemen düşünüyorsunuz işte acaba hamile miyim diye. Ama benim <laughs> tavsiyem hemen o gün test yapmayın. Bir hafta falan bekleyin. Çünkü neden diyorum bunu?
Kart testlerde pozitif çıkabilirsiniz ama BTCG değeriniz çok düşük olabilir ve kimyasal gebelik geçiriyor olabilirsiniz. Eğer bir kimyasal gebelik geçiriyorsanız zaten bu bir hafta içerisinde vücut kendini toparlayıp adet şeklinde atacaktır. Ama siz bu süre zarfında ay gebeydim sonra düşük mü yaptım telaşına kapılacağınız için ben bir hafta ertelemeyi tavsiye ediyorum. Kafanız rahat olsun. Bir hafta dişinizi sıkın, sabredin, bir hafta sonra test yapın. Hem bu süre zarfında BTCG değeriniz de birazcık yükselmiş olacaktır. Ve bu kart testi pozitifliği gördükten sonra aile hekiminde veya jinekoloji uzmanına giderek kanda tekrar değerinize baktırabilirsiniz. Kanda BTCG değeriniz yükselince bu hemen kesenin görünmesi anlamına gelmiyor arkadaşlar. O yüzden de beklemek önemli zaten. Hatta ben şöyle diyorum. Son adet tarihinizin üzerinden 6. haftaya kadar bekleyin ve 6. haftadan sonra gidin. Eğer sağlıklı bir gebeliğiniz varsa hem keseyi hem de bebeğin kalp atışını duyabilirsiniz ve boşuna doktor randevusu aramak zorunda kalmazsınız. Şimdi gebelik öncesinden bahsettik. Aslında birinci trimester'a da giriş yapmış olduk. Birinci trimester neydi? İlk 13 haftalık dönemde. 6-7 hafta gibi kalp atışı duyulur, işte kese görülür ve bu muayeneden sonra bir daha ne zaman doktora gitmeliyim diye düşünüyoruz. 11-13. haftalar arasında biliyorsunuz ikili test yapılıyor. Bu vakti kaçırmadan bir de 11-13. haftalar arasında gitmenizi öneriyorum ve bu şekilde de birinci trimester aslında tamamlıyoruz. İkili test biraz kişisel bir tercih gibi oluyor. Hani yaptırayım mı yaptırmayayım mı diye düşünenler olabilir. Ben kendi pratiğimde şöyle yaptırdım. İkili testi yaptırdım ama sonucu ne çıkarsa çıksın dikkate almayacaktım. Çünkü gebeliği sonlandırma gibi bir fikrim yoktu ne olursa olsun. Sorabilirsiniz Rabia, sonucu dikkate almayacaksan niye test yaptırdın? 22. haftada ayrıntılı ultrason yaptıracaktım ve bu ayrıntılı ultrasona girerken ikili test sonucu orada değerlendiren perinatolog için önemli. Ona göre gördüğü bir bulguyu bir hastalık belirtisi mi olarak değerlendirecek yoksa normal mi değerlendirecek, ona karar vermesine yardımcı oluyor. Ben o yüzden yaptırdım. İkili testimde normal çıktığı için üçlü ve dörtlü testleri yaptırmadım. Bu tabii ki tercihe bağlı bir durum ama ben yine de yaptırmanızı öneririm. Birinci trimesteri bitirdik. Aslında en zor kısmı bitti. Benim kendi gebeliğimde çok şükür hani çok travmatik geçmedi. Ben şanslıyım. Zaten ilk baştan beri de şöyle bakıyordum olaya. Gebelik hiçbir şeye engel değil. Ben tüm stajlarımla birlikte, internlüğümle birlikte gebeliği de yürütebilirim. 8 kilo aldım 8 ayda, 7,5 ayda. Zaten zayıf da başladığım için gebeliğe. O yüzden pek belli olmadı. Bir de bol giyiniyorum. İki canlıyım diye ekstra yemeğimi arttırmadım. Ama kendimi de çok fazla kısıtlamadım. Zaten sağlıksız yiyecekleri normal hayatımda da çok tercih etmiyordum.
Sağlıksız değil ama sağlıklı yiyeceklerden de kendimi kısıtlama yoluna gitmedim. Hareketim çok fazlaydı. Yani ben gebeliğin ilk trimesterinde acil stajındaydım, nöbetler. Sonrasında işte sırasıyla genel cerrahi, kadın doğum, dahiliye stajlarımız ve bu süre zarfında kendimi engellemedim çok şükür. Bence siz de engellemeyin yani. Bu eğer sağlıklı bir gebeliğiniz varsa toplumda şöyle diyorlar ya işte gebesin aman otur, aman eğilme, aman kalkma, aman işte uzanma, aman şunu yapma, aman bunu yapma. Yani bu kadar gebelere yüklenmememiz lazım. Tamam, gebelik farklı bir dönem olabilir ama sonuçta fizyolojik bir süreç, normal bir süreç ve siz gebelikte ne kadar hareketli olursanız normal doğum ihtimaliniz de o kadar artıyor arkadaşlar. Hep dediğim gibi sağlıklı bir gebeliğiniz varsa kalkın, hareket edin, kendinizi yormayacak, zorlamayacak şekilde her şeyi yapabilirsiniz. İkinci trimester arkadaşlar 13 ve 26 haftalar arası. Bu dönemde 22 ve 28. haftalar arasında ayrıntılı ultrason yapılması gerekiyor. Ayrıntılı ultrason niçin önemli? Mesela ben kendime başıma gelen bir örnekle şöyle anlatayım. Kadın doğum stajında perinatoloji bölümünde staj yaparken hoca bir gebeyi değerlendiriyordu. Bebeğin kalbinde bir değişiklik olduğunu fark etti. Bir sendroma yatkınlık açısından ve çok nadir görülen bir sendrom. Sonrasında bayağı bir inceledi. Fetal kardiyologla iletişime geçti görüntülü sohbet üzerinden ve fetal kardiyoloğa o görüntüleri göstererek tahmin ettiği şeyin doğru olup olmadığını sordu. Fetal kardiyolog uzmanı da evet hani doğru şu şu sendromdur dedi ve o sendromu yakaladı ve o sendroma sahip olan çocuklar doğduktan sonra hemen ameliyat olunması gerekiyor. O yüzden biz gebenin çocuk kalp damar cerrahisi olan bir hastanede doğum yapması gerektiğini söyledik ve onu o şekilde yönlendirdik. Yani eğer bu kadın ayrıntılı ultrason yaptırmasaydı ve çocuğundaki o rahatsızlığın farkında olmasaydı normal bir hastanede doğum yapacaktı ve her hastanede de, hatta çoğu hastanede çocuk kalp damar cerrahi uzmanı olmuyor. Ve bu çocuk o teşhis konulana, ameliyata alınana kadar vakit geçecekti ve çocuk belki ölecekti. Ama bunu öncesinden bilerek ona göre yönlendirebiliyoruz. O yüzden ayrıntılı ultrason önemli. Ben de yaptırdım ayrıntılı ultrason. Bizim bebeğimizde tek taraflı koroid plexus kisti çıktı. Bu da çok sık görülüyor. O yüzden buna da değinmek istedim. Nedir koroid plexus kisti? Beynin koroid plexusları denilen bir bölümü var. Orada sol taraftaydı. 4x5 milim boyutunda böyle küçük bir kist vardı. Ama tabii şimdi bize göre küçük ama <laughs> bebeğin kafası da küçük olduğu için o böyle bizim moralimizi bayağı bir bozmuştu. Sonra araştırdık. %2 gebelikte görülebiliyormuş normal olarak ve 30. haftaya kadar kayboluyormuş. Çok şükür biz de takip ettirdik. 26. hafta civarı, 26-27. hafta civarı kayboldu ve 30. haftada gerçekten de hiçbir şey kalmamıştı. Bu normalde de görülebilen bir şeymiş. Doktorunuzun yönlendirmesiyle Yapabileceğiniz şeyleri yapıp gerisini tevekkül etmek lazım, Allah'a bırakmak lazım, rahat olmak lazım. İkinci trimester'da yine önemli bir nokta daha var ve çok tartışmalı bir nokta. Şeker yükleme testi. Bazı insanlar diyorlar ki yaptırmayalım, işte bu sıvı çocuğumuzu şeker hastalığına yatkın yapıyor, şeker hastası olacak vesaire. Ya da işte kimyasal sıvı niye içiyoruz falan. Ama arkadaşlar durum böyle değil. Bizim o sıvıyla aldığımız, sıvı dediğimizde şekerli su yani. Şekerli suyla aldığımız şeker miktarı 2 veya 3 baklavayla eşdeğer bir miktar oluyor. Ve biz bunu açken alıyoruz zaten ve vücut onu tolere edebiliyor. Edemezse zaten siz şeker hastasısınız demektir. Gebelik diyabetiniz var demektir. Ve gebelik diyabetinizin olması da bebek için büyük risk teşkil etmekte. Şöyle ki eğer uzun bir süre boyunca sizin yüksek kan şekerinize alışırsa bebek doğduğunda hem çok fazla büyümüş, gereksiz kilo almış olacak, suyu çok fazlalaşabilir ve bunlar erken doğuma sebep olabilir. Bebeğiniz çok büyük olursa, çok şişman olursa normal doğum oranı giderek azalır ve doğumda omuz takılması yaşayabilirsiniz. Yahut bebeğiniz sizin vücudunuzda çok fazla şeker miktarına alışmış olacağı için doğduktan sonra bir anda kan şekeri düşmeleri yaşayabilir ve bu da çocuğa yapılacak medikal girişim oranını arttırabilir. Mamayla besleme oranını arttırabilir. O yüzden arkadaşlar çözümü olan bir şeyi niye şeker yükleme testi yaptırıp bunun çözümünü bulmayalım ki? Normalse zaten normaldir. Gebelik şekeriniz yoktur. Vücudunuz da o aldığınız şeker miktarını tolere etmiş olacaktır. Ama eğer şekeriniz de varsa buna ilacınızı kullanarak, yaşam tarzı değişikliği yaparak sağlıklı bir hayata geçebilirsiniz ve sağlıklı bir bebek dünyaya getirirsiniz. Bilmeden eğer şekeriniz devam ederse sağlıksız bir bebek dünyaya getirmiş olacaksınız. O yüzden arkadaşlar ben şeker yükleme testini önemsiyorum ve tavsiye ediyorum. Kendim de yaptırdım.
25. hafta kontrolümüz vardı. Geldik, kontrolümüzü olduk. Her şey normal. Bebeğimiz haftasıyla uyumlu. Ama 25. haftada yapmamız gereken bir uygulama var. Bu nedir? Şeker yükleme testi. Tadını merak ediyorum. Hadi içelim. Limonata gibi kokuyor. Açıkçası şekerli su gibi bir şey beklemiştim ama o kadar da çok bariz böyle yoğun şeker tadı hissedilmiyor. Araya limon aroması var. O yüzden içilebilir bir şey. Hatta lezzetli bir şey.
Bakabilir miyim?
Az bak ama çok bakma. <laughs>
Hmm. Şey gibi, Niğde gazozu gibi.
Güzel yani. Onun gazsız hali.
Evet, Niğde'nin gazsız hali.
Aynen. Öyle. Görüşürüz.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İkinci trimester'da dikkat etmemiz gereken benim notlarımdaki son şey şu. Preeklampsi dediğimiz tansiyon yüksekliği, el ve ayaklarda şişme, yüzde şişme ve bir anda ani kilo artışıyla seyreden işte bulanık görme vesairenin eşlik ettiği bir durum. Bu gebelikte belki de en riskli durumdur. Yani gerçekten çok riskli bir durum. Erken doğuma sebep olabilir, bebeğe giden kan miktarını bozabilir ve bebeği hemen almak durumunda kalabiliriz. O yüzden arkadaşlar tansiyon kontrolü gebelikte önemlidir. Artı bir anda ellerinizde şişme olursa, yani ayaklarda normalde de şişme olabilir ama ellerinizde bir anda şişme olursa, yüzünüzde bir anda bulanık görmeye başlarsanız ve buna tansiyon yüksekliği de eşlik ediyorsa hemen doktorunuza başvurun. İdrarda protein kaçağınız var mı diye değerlendirecektir ve preeklampsi açısından değerlendirecektir. Bebeğe giden kan akımlarına bakılacaktır. Bebek ne durumda, sağlıklı mı, sağlıksız mı? Ben biraz yoruldum ve gebeliğin de <laughs> 3. trimesterına geldik sanırım. Bir yandan da notlarıma bakıyorum ki bir noktayı atlamış olmayayım. Çünkü bence hepsi gerçekten önemli bilgiler. İnsanlar kendi yaşadıkları şeyin başkalarının da yaşadığını bilince rahatlıyorlar. <laughs> O yüzden tecrübeler önemli diye düşünüyorum. Son trimestere geldiğimizde arkadaşlar artık bu dönemde bebek hareketlerini kontrol edeceğiz. Yani etmemiz gerekiyor. Çünkü artık bebeğimiz düzenli hareketler yapıyor. Hatta 24. haftadan sonra düzenli hareketlere geçiyor. Bebek bazı günler hareketlidir, bazı günler hareketsizdir. Siz hareketliyseniz o hareketsiz olabilir. Siz hareketsizseniz de o hareketli olabilir. Eğer bebeğin hareketlerinden endişe ediyorsanız sol tarafınızın üzerine uzanıp şekerli bir şeyler yiyip böyle 1-2 saat kendinizi dinleyin. Eğer 1-2 saatte totalde 10 hareket saydıysanız sıkıntı yok demektir. Ve bebeğiniz normal hareket düzenini ediyor demektir, sağlıklı demektir. Ama eğer 2 saat oldu hala 10 hareket sayamadıysanız o zaman doktorunuza başvurmanız gerekebilir sevgili dostlar. Bir de son trimester'da idrar yolu enfeksiyonu çok önemli. Çünkü erken doğuma sebebiyet verebilir. Benim ikinci trimesterdayken idrar yolu enfeksiyonum vardı dostlar. Güçlü bir antibiyotik yazacaktı doktorum. Sonra şey dedi, antibiyotik yazmadan önce bir idrar kültürüne bakalım. Ona göre antibiyotik yazalım. İdrar kültürü verdim. İdrar kültürüm temiz çıktı. Durum böyle olunca doktorum da dedi ki o zaman Rabia sen biraz beslenmeni değiştir. Şekerli şeylerden uzak dur. Sirkeli salata ye, kefir iç, ev yoğurdu ye ve bir ay sonra tekrar kontrol edelim dedi. İkinci trimester'da da olduğum için bir acelemiz yoktu. Yani üçüncü trimester'da olsaydı belki daha acil tedavi gerekebilirdi.
Ben de öyle yaptım gerçekten. Hani salata vesaire yiyordum ama mesela sirkeli salata çok yemiyordum. Daha çok işte limonlu yiyordum falan. Ya da kefir çok tüketmiyordum. Ev yoğurdu çok tüketmiyordum. Sonra bunlara dikkat ettim ve gerçekten de bir ay sonra gittiğimde idrar yolu enfeksiyonu tamamen temizlenmişti. Yani ben hatta kendim inanmamıştım. Sadece beslenmeyle bu kadar güçlü bir enfeksiyon tedavi olmaz diye. Ama gerçekten oldu arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Notlarımın sonuna yaklaşırken ben artık gebelikle ilgili birkaç genel tavsiye vermek istiyorum. Babayı sürece dahil etmek çok önemli arkadaşlar. Siz bu süreçte onu çok dışlarsanız, sadece kendi isteklerinizi göz önünde bulundurursanız baba kendini çok dışlanmış hissedecektir, yani eşiniz. Ve bu süre zarfında depresyona, bunalıma girebilir. Bebek hareketlenmeye başladıktan sonra mutlaka bak şu an hareket etti, gel elini karnıma koy, işte gel dinle, bak babası sana ne diyor diye ya bebeğinizle konuşturun. Zaten 20. haftalardan sonra bebeğin işitmesi de gelişecektir ve bebek sesleri de artık ayırt edebiliyor düzeye gelecektir. Hatta birlikte bebeğinize masal okuyabilirsiniz, şarkı söyleyebilirsiniz, ninni söyleyebilirsiniz. Doğumdan sonra çok işinize yarayacaktır. Bebek babanın sesine de alışkın olduğu için, ona sohbet etmeye de, onunla iletişim kurmaya da alışkın olduğu için sadece sizde değil de babasında da huzur bulacaktır. Çünkü bebek alışkın olduğu yere ister. O yüzden babaları lütfen dışlamayın. Zaten o hiçbir şey bilmiyor. Zaten benim gebelikte yaşadığım tüm sıkıntıların sebebi o falan demeyin. Yani öyle bir psikolojiye girebiliyoruz. Gebelikte de en çok kafa karıştıran durumlardan biri bu herhalde. Hangi takviyeyi kullanacağım, ne kullanacağım, ne kullanmayacağım. Az önce de bahsettik ya folik asit. Folik asit gebe kalmadan 2 ay önceyle gebeliğin 3. ayına kadar, yani 13 haftaya kadar kullanmanız gerekiyor. Ondan sonrasında vücudun eksikliğine bağlı doktorunuzun yönlendirmesiyle bazı genel vitaminler veya kan ilacı kullanmak durumunda kalabilirsiniz. Ben 13. haftadan sonra omegalı bir takviyeye geçtim. Bebeğin beyin gelişimine katkısı olması adına hala onu kullanıyorum. İçerisinde sadece omega yok. Aynı zamanda demir, D vitamini, B vitamini gibi farklı vitaminler de var. Toplu bir vitamin olduğu için onu tercih ettim. 25. haftaya kadar kan değerlerim güzeldi. Demir ihtiyacım yoktu ama 25. haftada demirimin biraz düşmüş olduğunu gördük ve doktorum bir demir ilacı yazdı. Omegalı bir takviye ile demir ilacı kullanıyorum. Başka bir şey kullanmıyorum. Ama bazı gebeliklerde, özellikle gebeliğin 3. trimesterinde bebeğin kemik gelişimi olduğu için Omega değil de daha çok kalsiyumlu bir takviyeye geçiş yapılabilir. Çünkü kalsiyum ihtiyacı artacağı için. Ben kendi gebeliğimde bol bol zaten süt, yoğurt, kefir tükettiğim için kalsiyum ihtiyacı eksikliği hissetmedim. Kandaki değerlerim normal. Dişlerimde bir çekilme vesaire yaşamadım. Ya da magnezyum eksikliği, kramplar vesaire yaşamadığım için ekstra bir takviye onlardan almadım. Ama sizin kan değerlerinize göre hekiminiz gerekli takviyelerinizi yazacaktır. Takviyeler tabii ki kullanalım, sağlıklı beslenelim ama su olmadan olmaz arkadaşlar. En önemlisi gerçekten su. Özellikle gebeliğin son dönemlerinde bebeğin amniyon sıvısı çok sık değiştiği için bebek amniyon sıvısını yutup tekrar idrar olarak çıkarıyor. O yüzden susuz kalmamanız çok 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 önemli. Bebek alışverişi noktasında da sorular çok oluyor. Bebek alışverişine ben ilk zamanlarda başlamadım. 20. haftadan sonra başladım. Hatta bununla ilgili bir videomuz var. Bebeğimizin cinsiyetini açıkladığımız videoda bebek alışverişine de değinmiştik. Buralardan o videoya gidebilirsiniz. Peki bebek alışverişi yapmışken anne alışverişi yapmayalım mı? Kendimize ne alalım, ne almayalım? Abartmadan ihtiyaca binaen alışverişin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ben hamileliğimi ilk öğrendiğim anda kendime rahat bir ayakkabı aldım. Gerçekten çok rahat bir ayakkabı aldım. Ortopedik. İyi ki almışım diyorum. Çünkü hep ayak üstünde olan bir insanım hastanede vesaire. Ayakkabının rahat olması benim için çok önemliydi. Eğer ayakkabım rahat olmazsa hem duruşum bozuk olacaktı. Duruş bozukluğu kemik ağrılarına, vücut ağrılarına sebep olacaktı. O yüzden ilk aldığım şey rahat bir ayakkabıydı. Ve yaklaşık 20. haftalarda falan da, aynen tam 20 haftadaydım sanırım. Bir pantolon aldım, lastikli bir pantolon. Gebe pantolonu almama gerek kalmadı şu an için. En azından işte son 1,5 ayım var. Belki bu zamandan sonra gerekebilir. Son ay falan gerekebilir. Ama lastikli bir pantolon aldım. Hani belli lastikli. Ve o benim ihtiyacımı gördü. Ama son ay neye ihtiyaç duyarım bilemiyorum. Kestiremiyorum şu an. Gebeliğini tamamlayanlar ya da 40. haftalarda olanlar yorumlara yazabilirler. Hani son ay ekstra bir şey alınıyor mu, gerekiyor mu vesaire diye. Hamileliği rahat geçirmenin en önemli noktalarından biri de bilgili olmak, kitap okumak. Hatta bununla ilgili bir video da çekeceğiz. Her şeyi kitabi bilgiye göre yapmak değil ama o aldığınız bilgileri hayatınıza uygulamak önemli. Bir de haftalık gebelik takibi videoları var. Onları da tavsiye ederim. Hatta hamilelik takip uygulamaları da var. Onları da yine tavsiye ederim. Çünkü orada haftalık olarak sizin başınıza gelebilecekleri ve bebeğinizin gelişimini yazıyor. Hem merakınızı gidermiş oluyor hem de siz yaşadığınız şeylerin normal mi veya anormal mi olduğunu buradan takip edebiliyorsunuz. Umarım bu videom sizin için faydalı olmuştur sevgili dostlar. Videonun ilk başında da demiştim birazcık sohbet havasında olacağı için uzayabilir diye ama Sanki bir arkadaşınızla, bir ablanızla veya bir kardeşinizle sohbet ediyormuş gibi düşünün ve bence öyle baktığımızda aslında çok da uzun bir video değil. Kendi sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Yorumların hepsini okuyoruz, cevaplandırıyoruz ve bu yorumlardaki isteklere bağlı da hamilelikle ilgili videolar çekeceğim. Kitap önerileri videomuzda gelecek inşallah yakında. Onu da çok soruyorsunuz ve bu sormalarınız bizi çok mutlu ediyor. Demek ki kitlemiz, bizi izleyenler kitap okumayı seven insanlar diye düşünüyoruz ve çok seviniyoruz. Öyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım hepimiz bebeklerimizi sağlıklı bir şekilde kucağımıza alabiliriz ve hepimiz için bu süreçler çok güzel geçer. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.